Merhaba arkadaşlar. İnternetten para nasıl kazanılır size anlatmaya çalışacağım. Gördüğümüz site bir Rus sitesi. advpays nokta ru adlı bir site. Araştırmalarıma göre güvenilir bir site. Bazı arkadaşların buradan para ödendikleri gerçek garanti. Şurada göstermek istediğim size. Siteye ilk girince şöyle bir görüntü gelecek. Ve burada bu yeşil yeşil yazılar ödendi anlamına geliyor. Bu arada site Google <clears throat> bu arada site Google çevirmesiyle yapılanmıyor. Sebebini bilmiyorum. Sadece bunları buradan seçip Google'un çevirme bölümünden çevirebilirsiniz. Güvenilir bir site. İlk başta görüntü bu olarak ödenen e, paralar burada. Bu siteye kayıt çok basit. Şuraya gelip turuncunun üzerinden buraya ilk başlangıç nickname, kullanıcı adı, e, buraya e-mail adresinizi, benim görüşüm e-mail adresinizi doğru yazınız. Daha ileride para çekmek için sizin iletişime geçe, geçe, geçebilmeleri için. E, altta gördüğünüz burası. Buradan şifrenizi tekrar bir daha şifrenizi giriyorsunuz. Ve en son olarak da buraya bu kodu yazıyorsunuz ve tıklayıp siteye girmiş oluyorsunuz. Bu arada ben kendi ismimle girmiş olayım. Evet arkadaşlar, ben şifremi yazdım. Şu anda buraya basıp şifre sitemize girmiş oluyoruz. Burada istenilen bu sitede yedi bin ruble para birimi Rusya'da yedi bin ruble ilk başlangıç olarak yapmak şarttır. yedi bin ruble yapmadan para çekemezsiniz. Ve yedi bin rublenin yanında kırk tane referans bulmanız şarttır. İlk başlangıç için sadece geçerli. Daha sonra gerek yok. Ve daha sonraki para çekme konusunda yedi bin ruble yapmanız şart değil.
Pardon arkadaşlar. Ve devamında burada gördüğünüz sizin bu linkiniz. Bu linkte bu linkten referans arkadaş bulabilirsiniz. Buradan gelen referanslar yüzde ellisi sizin üzerinize ve yüzde ellisi kendi üzerinde kalan rubleler, rubleler. Buradan ne yapmamız gerekiyor? Bu site reklam sitesi. Buraya tıklayıp da görmüş olduğunuz şurada dört rakamı aşağıya yazıp da yetmiş pardon yetmiş üç altmış yedi. Burada görmek, gördüğünüz gibi iki bin altı yüz kırk dört ruble var. Her basışınızda, her kodu girişinizde dört ruble size veriyor. Tıkladık, iki bin altı yüz kırk sekiz ruble oldu. Ben de yeniyim bu arada arkadaşlar. İki gün öncesi siteye üye oldum. Şimdiden bol kazançlar. Bu site reklam sitesi. Dediğim gibi para çekme konusuna gelince buradan para çekebiliyorsunuz. Buradan yedi bin ruble olması ilk başta şart. Buradan seçiyorsunuz. Birçok çeşit e, ödeme seçenekleri var. Şu ana kadar hepsi bu kadar. Başka herhangi başka bir şey yok. Buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar söylemek istediğim, burada referansları yaparken kendin kendiniz <clears throat> e, kendiniz açıp da profilleri yüklemeyiniz. Çünkü karşınızdaki insan, bu siteyi kuran insan keriz değil. Ona göre. İlk ödemeniz bir iki ay kadar yaklaşık zaman alıyor. Sebebi ise A'den Z'ye kadar kontrol ediliyor. Botlarla mı yapılmış referanslar yoksa gerçekten insan bularak mı? Eğer botlarla yapmış oldu yapmış olursanız sizin hesabınız anında banlanır. Parayı size ödemez. Onun için benim linkimden arkadaşlar dilerseniz girebilirsiniz. Bana yardımcı olursunuz. Videomun altına linkini bırakacağım.
Ve böylelikle devam ederek bütün herkes kazanması dileğiyle. İnşallah kazanırsınız. Ve burada kazanacağımız para yedi bin e, günde bin ruble yapmış olsanız bin ruble yapabilmeniz için yaklaşık yirmi yirmi beş dakikanızı alır. Eğer hızlı yazanlar için daha az bir zaman bile. Ve ay sonunda otuz bin ruble yapmış olsanız yaklaşık dört yüz euro küsür civarında bir şey para elde edersiniz. Tabi bu sizin günlük zamanınıza bağlı. Dilerseniz daha fazla yazarsınız, daha fazla kazanırsınız. Diğer ödemelere gelince yirmi dört saatin içinde de ödeme yapılabiliyor. En geç bir hafta, bir haftaya kadar yapılabiliyor. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki linkten, şu linki videomun altına kopyalayacağım. Bu linkten girerseniz, bana yardımcı olursanız çok sevinirim, memnun kalırım. Dilerim herkes böyle bu şekilde sıralama şeklinde gider. kırk referans, daha ki kırk referans oluncaya kadar kırk referans oldu mu oradan öteye, so-, oradan öteye sorun yok. Bu videomda anlat-, anlatacaklarım bu kadar. Dilerim herkes para kazanır. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen ve mutlu kalın.